Otobüste bir oğlan, buyur otur amca deyince aklım başıma geldi. Siz buyurun yavrum dedim. Kanter içindesin amca, gel otur dedi. Oğlanın yanındaki kız, iyi misin amca, yüzün bembeyaz olmuş dedi. Vallahi farkında değildim. Meğer spazm geçiriyormuşum. Hanımı da aldım, doktora gittik. Şunu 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 yapmayacaksın dedi. Tabii dedim. Bir daha yapmam. Eve gidince hanım, ulan ne şanslısın dedi. Sen doktorun yasakladığı hiçbir şeyi yapmıyorsun ki zaten. Düşündüm de doğru. Değerli bir vazo gibi dikiliyorum bir masanın üstünde. Kırılsam bir gün herkes değerimi anlayacak. Ama kırılıncaya kadar bir değerim yok. Bir işlevim de yok. Artık ne çiçekler açıyor gönlümde ne bir halta yarıyorum. Hanım kendine meraklar edin diyor. Bak diyor, emekli olan herkesin bir hobisi var. Ben de diyorum ki yaşlı insanları soymak için hobileri buldular. Yoksa yaşlanınca insan ne alacak kendine? Bari kitap oku diyor. Hiç yorulamam dedim. Birisi okusun, ben dinlerim. Eskiden radyo tiyatrosu vardı. Biz onlarla büyüdük. Babam rahmetli on yaşıma kadar masal okudu bana. O masallar o kadar güzeldi ki darbı meseller öğreticiydi. Sonra da hiçbir masala inanmadım zaten. Şimdi televizyona bakmayı da sevmiyorum. Hanım seyrederken kenardan kulak kabartıyorum. Madem o kadar ilerledik, niçin radyo tiyatrosu yerine televizyon tiyatrosu yapmıyorlar? Olsa seyrederim billah. Hepinize güzel günler dilerim.